Merhaba, ben Tolunay Parlak. Şu anda 25 yaşındayım. Ameliyat olalı 1 yıl 1 ay oldu tam. Ameliyata neden karar verdim? Çünkü hayat kalitem artık bayağı düşmüştü. Çok kiloluydum. Normal evde yürürken bile artık yorulmaya başlamıştım. En ufak bir yürüyüşte bile vücudum çok gereksiz bir şekilde terleme ve yorulma olarak tepki veriyordu. Ben de ameliyat olmaya karar verdim. Şu anda 82-83 kilo civarındayım. Hayatımdan çok memnunum. İstediğim kıyafeti <laughs> giyebiliyorum ve ilk öncelikle istediğim yemeği yiyebiliyorum ama az olarak tabii ki de. Herhangi bir sporda artık enerjim daha fazla, herhangi bir eylemde enerjim daha fazla, daha istekli bir şekilde birçok şeyi yapabiliyorum. Hayat kalitem çok arttı. Ameliyat öncesi kilom 128.6 en son testlerde. 128.6 ile girdim. O dönem bayağı böyle bir hatta <laughs> yanaklarım, gıdım falan çok fazlaymış. Şu anda 82-83 kilo civarında bir değere sahibim. Ameliyat sonrası tabii ki de o diyetler, şeyler, yani bu zorluklar tabii ki de işin olması gereken kıvamında bir zorluk yaşadım. Onu çünkü o raddeye gelene kadar aslında bunları düşünmem gerekirdi. Ama ben bu ameliyata olmaya karar verdim. O sıkıntıları çektim ve şu anda iyi ki olmuşum diyorum. Aradan bir yıl geçti. Bir yıl geçmesine rağmen hiçbir zaman keşke demedim. Hep iyi ki dedim. Hep iyi ki ile ilerledim. O bütün zorluklara rağmen iyi ki ile devam ettim. Ve bundan sonra da iyi ki ile de devam edeceğim.